Başlat. Merhaba arkadaşlar. Bugün Beykoz'da e, Hidiv Kasrı'ndayız. Hidiv Korusu'ndayız. E, burasının ben, ben de eşimle benim çok güzel anılarımız var burada. Her yıl böyle lale e, çiçekleriyle süslenir burası. yirmi beş sene önce eşim bu zamanlarda bana evlenme teklif etmişti burada. <laughs> Aradan yirmi beş sene geçti. Bugün e, geldik. Hava çok güzel. E, çok güzel bir bahar havası var. E, bugün böyle biraz laleleri çekeceğiz. Sizlerle paylaşacağım burayı. Çok güzel bir yer. E, hadi bakalım gezelim, biraz dolaşalım.
Sana şey bana şuradakileri şuraya çek. Ben burayı çek.
Bugün hava çok güzel. İnsanlar kendilerine attılar sokağa. Hidiv Kasrı'na. Dolu dolu insanlar var burada. Laleler. Yani bir hafta sonra geçer bunlar. Haftaya geçer. O yüzden bugünü kaçırmayalım dedik. Fırsat bu fırsat.
Bir tane de
Merhaba Mustafa, nasıl? Güzel değil mi? Hava da çok güzel bugün. Arılar çıktı. Çiçeklerden bal topluyorlar.
Nasıl yıkayacağım bunu? Pamuklu biliyorsun değil mi?
Çocuklar, gençler güzel havanın tadını çıkarıyorlar bugün. Çok güzel. Mis gibi bir hava var.
Çok iyi.
Mustafa. Burada çok güzel bir lale heykeli var. Cıvıl cıvıl. Her yer. Şu laleler ne kadar güzel Mustafa. Şunlara baksana. Mustafa.
Bunlar açma.
Katmerli katmerli. Ne kadar değişik. Camdan şeker gibi. Mustafa şey, e, pirinç tunçtan yapılmış çok güzel bir heykel. Evet. E, Türkler için, İstanbul için e, laleler çok önemlidir. E, Osmanlı'da biliyorsunuz lale bahçeleri vardı, lalezarlar. Osmanlı çok önem vermiş. Hatta Osmanlı'da bir devir vardır. Lale devri diye. Yani bizim için lale çok güzel ve kutsal bir çiçektir. Aynı zamanda lale Allah'ı da temsil eder. Tek olduğu için. Yani biz Türkler için lale bizim için çok çok önemlidir. Önem arz eder. Fakat şöyle bir şey, Hollandalılar laleyi gelip bizden aldılar. Şimdi de dünyaya lale satıyorlar. Maalesef lalemize sahip çıkamadık. Ama e, dediğim gibi Türkler için lale çok önemlidir ve hatta bir lale devrimiz bile olmuştur tarihimizde. Efendim Mustafa? Hayır, ben bu çiçeği, bu laleleri çok sevdim. Çok güzeller. Katmerli. Bu pembeler de katmerli, biliyor musun? İşte burası Hidiv Kasrı. Osmanlı zamanında burası bir kasır. Ee, şu anda tabii bir restoran falan olarak kullanılıyor. Ama Boğaz'ın üstünde çok güzel bir alanda. Bizden mi gidelim Mustafa? Şu oradan mı gidelim? Biz buradan gidelim.
Fark etmez mi?
Gidip oradan şey Boğaz'a bir bakalım. Boğaz'ın hemen üstünde. Kanlıca'nın üstünde. Ee, çok güzel bir mekan.
Burada da papatyalar var Mustafa, gel papatyaları çekelim biraz. Ay çok güzel açmış papatyalar. İşte laleler ve papatyalar. Buradan itibaren de papatyalar başlamış. Çok güzeller. Güzelliğine baksanıza.
Hadi ellerim buruş buruş oldu ellerim. Ellerim buruş buruş oldu hadi. Hadi. Diğer tarafa gitmen lazım. Diğer tarafa. Diğer tarafa koş. Koş diğer tarafa git.
Hadi gidelim. Hadi anneciğim.
Hayır.
Lütfen beni
Ben gitmek istemiyorum. Çok oynamak istiyorum.
Evet. Burada bir su havuzu var. Su havuzu. Suyun sesini de duyabilirsiniz. Ecdat yapmış. Osmanlı'nın zamanında yapılmış bir kasır. Küçük bir saray yavrusu. Evet, ana giriş burası. Evet. Burada böyle bir yazıtımız var. Evet arkadaşlar, burası ana giriş mekan. Ee, şu anda kapalı, iç, içeride sanırım tadilat var. Ee, normalde burası bir kafe, restoran olarak kullanılıyor şu anda. Ee, şu bahçede Mustafa şey Şey yapmıştık. Benim doğum günümü kutlamıştık burada yıllar önce. İki saattir top oynuyorlar laleler. Lalelerin içinde top oynuyorlar. Haklı yani.
Aynen öyle biraz da.
Ha çünkü laleler çok değerli biliyorsun. Şuna bak, çok tatlı. Çok güzeller Mustafa ya. Harikalar ya. Şuraya baksana. Şu güzelliğine bak.
Tek bir şey almıyorlar.
Vay vay Havva Hanımcığım.
Ah canım.
Ne yapıyor burada? Ay Mustafa, resim kursundan arkadaşım Havva Hanım.
Geziniyorum. Sen ne yapıyorsun?
Bak burada rastlaştık.
Canım benim.
E biz de hava çok...
Çiçek, çiçekler çiçek yerinde.
Ay çok güzeller.
Bu kokmuyor.
Müthiş kokuyorlar ya, bayıldım.
Ben kokmaya, şey yapmayan alacağım.
Ben de dedim Mustafa'ya ki biz de gezdik dolaştık. E, burası çiçek görünce duramadım. Tabii gel bir çiçeklere bakalım dedim.
Evet.
Mustafa sevmiyor. Artık evin her yeri çiçek.
Çiçek olduğu için.
<laughs> Eve çiçekleri bırakacağız neredeyse.
Bizimki de öyle ama dayanamıyoruz.
Bizim de burası bizim için de çok önemli bir arz ediyor, önem arz ediyor. Çünkü neden?
Tabii, tabii.
yirmi beş sene önce Mustafa bana evlenme teklif etti burada.
Oo.
<laughs> Öyle de bir özelliği var.
Daha nice yirmi beş yıllar olsun canım benim.
Sağ ol inşallah. Sen de bizim hayatımızda ol.
İnşallah, inşallah.
Şöyle bakalım bir çiçeklere ya. Çok güzeller. Baksana.
Açmamışını alacağım ama mor istiyorum.
Mor mu işte onu bilemezsin. Yazıyor mu acaba?
Şu mu?
E bu mor işte.
Ben de çiçek alabilir miyim?
Bu da açar birkaç güne. Evet. Bir tane de biz alalım Mustafa açmamışından. Ama hepsi mor gibi geliyor bana.
Ben mor istedim. Aa bak bu mor değil galiba.
Neden?
Bıraktım ya.
Ha o mu?
Ha. Bu ne renk?
Ee, mor ve pembe var farkındaysan. Herhalde pembe bu. Pembe pembe bak.
seksen beş lira.
Ha, pembe. Evet. Artık e, bilmiyorum Mustafa çiçek alacak mısın bana bugün? Bugün anısını. <laughs> Evet ya. Şu sardunyalara bakalım. Sardunyalar daha uygundur. Şimdi onun da şey geçti mevsimi geçti.
Ama evde mis gibi kokacak. seksen beş lira.
Buzdolabı değil. Yani güneş olmayacak bir yer değil.
Tamam.
Ee, bu seneye tekrardan tabii tabii tekrardan çıkıyor.
Dikerim. Tamam.
Soğan hatta çoğalıyor falan.
Ha, toprağın içinde mi duracak?
Yok yok, topraktan çıkaracaksın.
Keseceğim. Tamam.
Şeye koyma, poşete koyma, bez bir poşete koy. Ee, şey olmasın, bozulur.
Tamam canım.
Acaba bunlar ne kadar sardunyalar? Hiç fiyatta yok. Buralarda. doksan lira. Petunyalar doksan lira Mustafa. Pazarda da aynı gerçi. kırk beş lira bunlar. Pazarda yirmi beş mi? otuz beş. Güzel.